Mesih İsa kimdir? Ne yaptı ve bunu neden yaptı? Rab İsa gökte egemenlik sürüyordu. Ama insanlık günaha köleydi. Tanrı insanları sever ve onların özgür olmasını ister. Bu nedenle Mesih İsa kutsal yazıları yerine getirmek ve insanlığı kurtarmak için yeryüzüne indi. Tanrı'nın ruhu mucizevi biçimde Meryem adlı bakire bir kızın üzerine gölge saldı ve kız cinsel ilişkiye girmeden gebe kaldı. Aylar sonra İsa Mesih bir ahırda dünyaya geldi. İsa Mesih hem insan hem Tanrı'dır. Bu nedenle ona Tanrı Oğlu denir. Bu ünvan, İsa'nın insan benzeyişine sahip olduğu anlamına gelir. Mesih İsa'nın doğası, aklımızın tam olarak kavrayamayacağı bir gizemdir. O yeryüzündeyken mucizeler yaptı. Yetkiyle öğretti ve günahsız bir yaşam sürdü. Başka hiçbir insanın yaşayamayacağı kusursuz bir yaşamdı bu. Mesih İsa gönüllü olarak bizim için kendisini kusursuz bir kurban olarak sundu. 3 gün sonra İsa Mesih ölümden dirildi ve günah ve ölüm üzerinde zaferli olduğunu kanıtladı. Mesih İsa bir daha asla ölmemek üzere göğe alındı. Bu nedenle Tevrat'ta Mesih'e atfedilen tüm ünvanlar ve sıfatlarla yüceltilir. Bunların arasında Kurtarıcı, Tanrı'nın Oğlu, İmmanuel ve Tanrı Kuzusu vardır. İsa Mesih peygamberlikleri yerine getirdi, cezamızı çekti ve bizi günahlardan kurtardı. Bir gün bütün insanları yargılamak için geri dönecek. Ama onun yaşamı, ölümü ve dirilişi bize aklanmamız için bir yol açtı. Kutsal Kitap, Tanrı'yla sevgiye dayalı, yenilenmiş bir ilişkiye sahip olmak için tövbe etmemiz ve Mesih İsa'ya kurtarıcımız olarak iman etmemiz gerektiğini açıklar. Bu teklifi kabul etmek ister misiniz?